Yatırım Finansman Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden Vahap Taştan. Bu hafta açıklanan finansallar üzerinden gitmeye çalışacağım. Aslında sayı olarak çok fazla açıklandı. Kamu bankaları geldi, yani Vakıfbank ve Halkbank özeli geldi. Ondan sonra T A V Havalimanları, Koç Holding, Turkcell, Tüpraş ve Ford Oto geldi. Tabii hepsine tek tek detay vermeyeceğiz ama en azından beğendiğimiz, takip ettiğimiz ve yine bizim de araştırma bölümü olarak takibimizde olduğumuz şirketlerden detay vermeye çalışacağım. En başta Koç Holding'le e, başlayacağız. Koç Holding'in e, dördüncü çeyrek e, karı beklentilere neredeyse paralel geldi diyebiliriz. Yani beş nokta yedi milyar T L bir konsolide net kar söz konusu ki e, piyasa beklentisi yaklaşık beş buçuk milyar T L'ydi. Alt detaylarıyla baktığımızda yani şirketin net karı bir önceki çeyrekte aslında dört nokta bir milyar T L şeklindeydi ki geçen senenin aynı döneminde yaklaşık iki buçuk milyar T L'lik bir e, kar oluşması söz konusuydu. O yüzden e, yıllık bazda değişim neredeyse e, yüzde yüzün e, üzerinde olduğunu e, söylemek lazım. E, karlılıktaki etkenlere e, baktığımızda özellikle otomotiv sektöründeki iştiraklerin e, yaratmış olduğu bir kar marjı söz konusu. Yine hatırlarsanız bankacılık sektörünü değerlendirmiştik. Bankacılık sektörünün performansı da oldukça iyiydi. Koç Holding bünyesinde bulunan e, Yapı Kredi'nin de e, şu anda e, ekstra bir getiri sağladığını görüyoruz. Yani bankacılık sektöründeki e, ekstra karın da burada e, büyümede etkili olduğunu görebiliriz ve aynı zamanda yine Koç Holding bünyesinde bulunan enerji şirketlerinde e, karlılığa katkı yaptığını e, görmek mümkün. E, genel çerçevede baktığımızda şirketin holding olarak solo net nakit pozisyonu e, bir önceki çeyreğe göre nispeten yatay diyebiliriz. üç nokta altı milyar T L e, şeklinde. Koç Holding'i ve iştiraklerini tabii beraber e, değerlendirdiğimizde e, şu anda net aktif değerine göre yüzde otuz bir iskonto ile işlem e, gördüğünü görmekteyiz, izliyoruz. E, Koç Holding şu anda model portföyümüzde de yer alıyor ki kırk beş otuz gibi bir potansiyelle, kırk beş otuz gibi bir hedef fiyatla e, yer alıyor. E, potansiyel olarak baktığımızda da yaklaşık yüzde otuz ikilik bir yükseliş potansiyeli olduğunu e, söylemek mümkün. Tabii e, yani brüt kar marjındaki yükseliş şurada da zaten dikkat çekiyor. Özellikle fiyatların yükselmiş olması, Koç Holding'in genel olarak e, iştirakleriyle beraber e, ciddi bir e, kar potansiyeli yaratmış olması hem brüt kar marjında hem e, FAVÖK marjında, aynı zamanda tabii buna paralel olarak da net kar marjında bir yukarı hareket yarattığını e, görüyoruz ve net kârda aslına bakarsanız <clears throat> e, yukarı çeken gelişmelerden biri e, bu. E, bir sonraki e, Yine değerlendirme olarak Tüpraş'ı seçtik. Yine e, baktığımızda Tüpraş'ın da dördüncü çeyrek e, finansalları açıklandı. Yaklaşık bir nokta dört milyar T L ile beklentilerin oldukça üzerinde bir e, kar oluşmuş durumda. Ki piyasa beklentisi yani beş yüz milyon T L gibi oldukça e, düşük bir e, rakamdı. Peki Tüpraş'ın finansallarında neden bu kadar beklentilerden sapma var? E, bir zaman zaten oldukça fiyatladık. Yani kurdaki yükseliş ve petrol fiyatlarındaki artış nedeniyle yaklaşık e, beş nokta iki milyar T L e, stok karı elde edildiğini e, görüyoruz ve yüksek oluşan stok karının etkisiyle de e, FAVÖK yaklaşık altı nokta dokuz milyar T L'ye ulaştı. Bir sonraki zaten tabloda da e, FAVÖK'ün artış e, potansiyelini şurada e, görmek mümkün. Alttaki, ortadaki grafikte e, görmek mümkün. E, diğer taraftan e, yani piyasa tahmini bu FAVÖK için altı nokta iki milyar T L idi ki biz onu altı nokta dokuz milyar T L olarak e, düşünmüştük. E, son çeyrekte yaklaşık altı nokta iki milyar T L kur farkı olduğunu e, söylemiştik. Yine son çeyrekte aslında rafineri marjında da bir toparlanma e, gözlendiği e, dikkate e, göze çarpıyor. Ki zaten fiyatların çok yükseldiği bir e, dönemde bunu da yine normal olarak görmekteyiz. E, Akdeniz rafineri marjı iki nokta sekiz dolardan yaklaşık üç nokta altı dolara e, çıkmış durumda. Tüpraş'ın net rafineri marjında ise e, geçen çeyreğe göre baktığımızda beş nokta dokuz dolardan dokuz nokta bir dolara bir e, yükselme söz konusu. Şirket iki bin yirmi iki yılı için beklentilerini de e, paylaştı. Rafineri marjının yaklaşık dört beş dolar e, aralığında gerçekleşmesini bekliyor ki e, iki bin yirmi bir yılında stok etkisini dışarıda bıraktığımızda yaklaşık üç nokta altı dolardı. Kapasite kullanım oranını ise yine yüzde doksan yüzde doksan beş aralığında e, bekliyor ki iki bin yirmi birdeki kapasite kullanımı yaklaşık yüzde seksen sekiz e, düzeyindeydi. E, onu da belirtelim ve Tüpraş'a da baktığımızda şu anda hedef fiyatımız e, Tüpraş tarafında e, iki yüz on, iki yüz on T L e, civarında, onun da altını e, çizmekte e, fayda var. Bir sonraki yine e, şirkete baktığımızda e, Turkcell, aslında Türk Telekom'la birlikte belki değerlendirebilirdik ama e, Turkcell'i burada ayrı değerlendirmeyi e, tercih ettik. Dördüncü çeyrekte yaklaşık bir nokta bir milyar T L bir e, tek seferlik ertelenmiş vergi geliri var ve bunun sayesinde de altı yüz yetmiş dokuz milyon T L gibi bir beklentinin oldukça üzerinde e, bir nokta otuz dokuz milyar T L gibi bir net kar oluşmuş durumda. Ki yıllık baktığımızda yaklaşık yüzde altılık bir artış var. Satışlar tarafına baktığımızda yüzde yirmi dokuz buçukluk bir artış var. Çeyreklik olarak satışları değerlendirdiğimizde ise yaklaşık yüzde dokuzluk bir artışla on nokta iki milyar T L gibi bir rakama geliyor. Turkcell'in abone sayısına baktığımızda toplam abone sayısında dördüncü çeyrekte çok az bir artış var. Yani dört yüz bin kişi bir artış var. elli bir nokta altı milyon kişiye ulaştığını görüyoruz ki Türkiye mobil abone sayısında da işte artış dördüncü çeyrekte yaklaşık yüz bin e, kişi gibi bir görülmekte. E, FAVÖK'e baktığımızda e, bu yıl içerisinde yüzde yirmi dokuz nokta yedilik bir artış var. Çeyreklik olarak da yüzde dört nokta altılık bir artış e, dikkat çekiyor. Genel çerçevede baktığımızda olumlu olarak düşünebiliriz. Şirket aynı zamanda iki bin yirmi iki beklentilerini de paylaştı. yüzde otuzluk bir ciro büyümesi bekleniyor, bekliyor. on dokuz milyar T L'lik bir e, FAVÖK beklediğini e, belirtelim ki e, FAVÖK iki bin yirmi bir yılı için e, on nokta on dokuz on nokta iki milyar şeklindeydi ve e, toplam yatırımlarının satışları oranı ise yüzde yirmi yirmi bir e, aralığında e, olmasını e, bekliyor. Genel eğilimlere baktığımızda, marjlara baktığımızda çok e, ciddi bir e, hareketlilik yok ama karlılık tarafına baktığımızda e, son dönemde fiyat etkilerinin ve Turkcell'in kar marjlarının yüksek olmasının e, hem e, FAVÖK tarafına hem de e, brüt kar tarafına net bir şekilde e, yansıdığını görmek e, mümkün. E, bir sonraki şirketimiz e, Ford Oto. E, Ford Oto'nun da yine dördüncü çeyrek sonuçlarına baktığımızda beklentilerin üzerinde e, gerçekleştiğini görüyoruz. Dördüncü çeyrekte yaklaşık dört nokta bir milyar T L bir net kar açıklanmış e, durumda ki bu rakam piyasa beklentisi olan iki nokta dokuz milyar T L'nin yaklaşık yüzde kırk üzerinde. E, bizim de beklentimiz üç nokta bir milyar T L şeklindeydi. on iki aylık net kârı, yani iki bin yirmi birin genel olarak net kârına baktığımızda ise yaklaşık e, sekiz nokta sekiz milyar T L'lik bir e, kar söz konusu olduğunu e, söylemek mümkün. Tabii yurt içi pazarda artan satışlar, güçlü fiyatlama gibi etkenler var karlılığın yüksek olmasında ve kar marjlarını son çeyrekte beklentilerin oldukça üzerinde bir performans göstermiş durumda. E, FAVÖK'e baktığımızda dördüncü çeyrekte dört nokta dört milyar T L gerçekleştiğini görüyoruz ki yine piyasa beklentisinin yüzde kırk yüzde kırk bir e, yukarısında e, kaldığını görüyoruz ve e, kar marjlarına bir örnek olarak da belki burada FAVÖK marjı e, öne sürülebilir. FAVÖK marjında yaklaşık altı puandan fazla bir e, artış olduğunu görüyoruz ve yüzde on yedilere ulaşmış bir e, FAVÖK marjından e, burada e, bahsediyoruz. Satış adetlerine baktığımızda aslında dördüncü çeyrekte yüzde yirmi sekiz daralma var ki yurt içi tarafta yüzde kırk beş, yurt dışı tarafta yüzde yirmi bir bir e, daralma söz konusu. iki bin yirmi bir yılı tamamına eğer e, bakarsak da yüzde ikilik satış adetlerinde bir e, büyüme söz konusu. E, şirket yönetimi aynı zamanda e, iki bin yirmi iki beklentilerini de sonuçlarla beraber e, açıkladığını e, görüyoruz. iki bin yirmi ikide üç yüz elli bin üç yüz altmış bin adete e, ihracat tarafının yükselmesini, e, pardon, toplam satışın yükselmesini bekliyor. Yurt içi perakende satışlarının ise doksan yüz bin aralığında e, kalması bekleniyor ki iki bin yirmi bir rakamı burada yetmiş üç bin adet olduğunda e, altını e, çizelim. iki bin yirmi bir yılında şöyle satışlar tarafına değerlendirdiğimizde üç yüz kırk sekiz bin olan e, üretimin, pardon üretim tarafına baktığımızda üç yüz kırk sekiz bin adet e, araç üretimi vardı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında da e, toplam üretim adetinin e, dört yüz otuz dört yüz kırk bin e, adet e, rakamına yükselmesi e, bekleniyor.
E, zaten marjlardaki yükseliş burada grafiklerde de e, görülmüş durumda. Satış adetlerinde çok ciddi bir oynama olmamasına karşın e, şirketin güçlü bir kar performansı e, söz konusu. Fiyat artışlarının burada net bir şekilde etkisi var. E, bu da hem brüt kar marjını hem FAVÖK marjını hem de e, net kar marjını e, yukarı e, çekiyor diyebilirim. Bunun haricinde kamu bankaları e, geldi demiştik. Bunların detaylarına çok fazla girmeyeceğim ama e, Halkbank ve Vakıfbank'ın finansalları da beklentilerin üzerinde. E, dün e, Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayımlandı. E, bültende de hem Halkbank için hem Vakıfbank için e, bedelli sermaye artırımlarının, tahsili sermaye artırımlarının e, onaylandığı haberi geldi ki e, fiyatların yaklaşık şu anki fiyatın yüzde on üzerinde olacak. E, açılışla beraber bir miktar fiyatlama oldu ama onun da altını e, çizelim. Tahsil sermaye artışında fiyat e, son kapanış fiyatının veya işte ağırlıklı ortalamanın e, yüzde on üzerinde olacak. E, onu da e, belirtelim. Finansallar gelmeye devam ediyor. Haftaya cuma yeni şirketlerle tekrardan karşınızda olacağız. E, videomuzu beğenmeyi ve e, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, iyi hafta sonları.